Amına koyayım. What's up? Hello guys. Hayırlı geceler akşamı. Vereceğimiz welcome. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Ee, zaten öyle yapıyorum.
İddiaya girelim.
Yani bana akıl verme. Yani bu yazılım.
İddiaya girelim.
Ben daha girelim, girelim.
Girelim.
Tamam ağzını açar mısın benim?
otuz vuramazsam.
Tamam lan. Tamam lan gel ben de ihtiyacım.
Sonucu ne olacak?
Tamam sonuç O E. Ağzını gir.
Sonucu O'ya mı?
O E.
Nilda
Tamam.
Bir dakika sonu.
ağzından.
Nasıl bu hoşuna mı gitti?
Allah kahretsin ya.
Evet, hoşuma gitti.
Ağzını gir.
Flash atmış sandım.
Ne bitti bitti mi S S K'sı var.
Ninja olabilir.
Anasını sikeyim abi S S K'nı ya.
Ninja ninja.
Adam S S K mitli. Adam bana yürüyüşten vuruyor ya.
Adam short.
Dani sen ne yapıyorsun?
Adam yürürken vurdu.
Bu kim oğlum bu sen? Senin ben ayımını sikeyim ya. Tabii tamam.
N- Ne diyorsun?
Ama gel.
Öldürürüm seni.
Nerede?
Orta.
Short'ta kanka. Side'a geldi.
Bu şey odaklan.
Atlamış da olabilir.
Bu se. Abi oğlum orada şorta kim diyor ya.
Alamaz alamaz.
Oğlum ben ona...
Aa,
Aa Nila sen mi diyorsun lan sarı kızım vallahi özür. Ağız alışkanı.
Sus. Benimle konuşma, saçma sapan.
Vallahi ağız alışkanı. Lan vallahi ağız alışkanı. Yemin ederim ağız alışkanı özür dilerim. Senin anan S S K savaşları. Senin S S K'nda benimki daha büyük. Tanjın ağacını kop kop.
Smoke atıyor.
Derken
Hmm, Lazita.
Nerede?
ya tek yedim şakası.
Short olabilir, short olabilir.
Allah. Short zaten. Yani son ölmedi.
O zaman adam City. Senin makazan sen baksana bir loka, o lokaya bir bak, bir bakman lazım oraya.
Bok gibi falan değil ya.
Yani bu sizi seksi kıldığını falan mı zannediyorsunuz?
Evet.
Ne alakası var ya?
Kıskan.
Ee, şey Nildaz'ım ağzını açar mısın canım? Mal mal böyle sarhoş yürüme.
Tamam abi.
Tamam böyle mal böyle, böyle yürüme. Ya böyle boy tarzı yok ya. Birine falan çek. İçeride falan çek. Anam uçar.
Biraz sessiz olursan odaklanamıyorum.
Adama bizim amımız okur.
Koş koş koş.
Helal lan.
Adam yedi bu arada. Yedi.
Yakın yakın. Solda.
Yedi öldü.
Oo. Ey. Beyler bir tanesi birazcık daha kısım. Söyle. Alırsın adam hadi aldın. Şoyundan götüm atsam. Benekli donumu göstereceğim herkese.
Ağzına tüküreyim ya.
Çok iyi oldu.
Yo. Ya değil mi bu şey?
Abi sen öyle donumu
Nane sana ne
Bir şey söyleyeceğim.
göstereceğim falan
oluyor?
B
demeseydin alırdım.
Eee alırım.
B'ye koşalım mı?
E, seni yeter ki bu sezon. Hadi geçelim be.
Durmayın ama.
Eko muyuz?
Eko kalalım o zaman. Ben çekmeyeceğim.
Nasıl eko ya? Ben varım.
Çekme.
Ben de varım diyor.
Yani niye çektin?
Yarım çektim.
Neden?
Param var alıyorum.
Ben tam çektim.
Neden?
Sıkıntı mı var? Canım istedi abi ya.
Kamera oraya girin oraya.
<laughs> Ay pardon.
Gitti bizim adamı vurdu baba. Trolling ya. Trolling.
Ay.
Ne olsun?
Evet mantıklı var.
Saniye. Bak adam nerede olduğunu sana söyleyeyim. Bak. Adam biri burada. Bak şimdi. <laughs> Ama nerede olduğunu biliyordum vardı. Game Sense.
Bir şey söyleyeceğim.
Kavgası var chatte.
Deniz beni vuruyor.
Şey bu Dani kendi gel. Bu şey bir daha öyle bir şey yapma. Oyuna atarız.
Flash bilerek almadım.
Ee, bu sizin ballı lokumum ağzına açar mısın? Mesafeyle çıkartarım.
Ballı lokum evet. Şey arasına bir şeyler daha koyuyorlar. Neydi o? Ee, lokumun arasına. Kaymak. Çok güzel oluyor.
Bisküvi, bisküvi.
Ya senin benim alaka pişiriyor.
Site'da adam.
Çok ezeviti demişsin ha. Ne ezeviti lan şey?
Smoke atıyorum.
Aa, üç yüz lira şey neydi? Kimdi o?
Ya abi cross cross kötü, anladın mı?
Araba olabilir.
Yani bende sorun yok.
Hayır ona hayır püsküvitimizi yediler. Neydi o ya?
Böyle ben sürekli gidiyorum, anneannemde yiyorum.
Ninja var ninja. Site var.
Bir arka geldi. Mermi.
Lütfen saattekine vuralım.
Merve.
Abi, abi tamam dur.
Bok gibi oynamaya keser misin? Yani molotov kokteyl var, at oraya.
Bakma.
Allah, Allah.
Molotov kokteyl mu? Molotov kokteyl mu? Molotov kokteyl atsana.
Yani
Kızım molotov kokteylini atsana. İlaç küfürü falan mıydı? Adam gözüne baka baka
Kanka bir uzun.
Senin yüzünden atamadım.
<laughs> atasa molotov kokteyli. Ya Dani sen nasıl vurdun onu?
Göstermeyin göstermeyin.
Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum.
Dani aldın oyunu. Ana ay işin.
zor bey.
Bana götür aldı alık.
Hepsine vurmuşum.
Vallahi helal
İyisin dayı.
Nerede silah nerede?
olsun. İyisiniz tamam.
Olduğunu bilmiyorum.
Aa, Nilda abu sıfır kilo olay ne? Rekortmen falan mı? Ne bir kişi mi? Abin abin tarafına koruma altındasın, rahat ol.
Ağzımı bozmak istemiyorum.
Bir iki. Öldü.
Ciddi şey sattı.
Abi tek ben siliyorum oyunu.
Adam nerede? Adama info ver, info ver, info ver.
Alt F dört.
Burada.
Info versene Alisa.
Ya midde başka
Mid var.
Girme oraya.
nerede olabilir?
Girme oraya, ben domat samanı. Lan bir şey oynama.
Ya short le.
Oğlum headshot demedin misin?
Short şey lower. Low.
O midi yanımı sen dolaşayım. Benim bak beni yine sattın. Benim adam infonu bak hay.
Adam sus.
Adam senin infonu aldı gidiyor sonra şip basıyorsun. Bok mu var?
Hayır ama belki de döndüğümü düşündü adam. Nereden biliyorsun ya?
Ha, benim herkes sence mal değil. Tamam malım ben aynı yaştasın rahatça bu konuşabilirsin.
Maymun aynı I Q'ya sahipsin.
Siz mi malsınız anlamadım şey. seksen dokuz vardı. Ama ben orada baitledi kabul. Adam sonunda mal.
Adam orada. Ya da çıkayım al. Ya da çıkayım al. Bu kadar basit. Helal.
Helal.
Helal yavrum benim.
İslam abi senden bir şey rica edeceğim.
Efendim Malina.
Oyundayken sessiz ol.
Şunu alır mısın?
Karışma.
Oha, sen A W P mi attın ona?
Aa.
Büyük bir aşk bana.
Thank you Buse'cim.
Açtım.
Bu beni daha çok tahrik etti. Gel ağzını açım. İçeri girme, içeri girme, içeri girme, içeri. Şeriber.
Bombayı.
Rahat ol.
Ya içeri girme diyorum, bomba var.
Panjer. Şel. Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Yatacağım dur.
Go, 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 go.
Çok yanlış giden E N T.
Kabinecek, sambra. Ama mı? Adam yazar tam bırak.
Oh.
Çıktı kut. Heh.
Ay pardon Nilda.
Ya ben bu C S'yi bilmiyorum.
Zorlama o zaman. Oğlum sana ağzına gelme. Helal tamam kaç işimi. <laughs> Ya lan makarasını işlettim ya.
Buse taşıyor oyunu.
Oğlum ben bir şey diyeceğim size kızlar. Altı iş ha, başımıza gelecekler var.
Sus, nazar değdireceksin şimdi.
Valla.
Nazar zaten değmiş diyecek kadar sana.
Nilda, Nilda,
<laughs>
Yes man.
longa aç.
Ne biçim konuşuyorsun?
Longa aç, longa aç.
Ay
Ne oldu?
Koş, koş, koş.
thank you.
<laughs>
Sarı mı var?
Koş, koş.
Dinle ağzını. Gece falan şey, adam çarımsı.
Flash atmayı bilmiyorsan öğretebilirim.
Değil mi? İki. Bir daha bana bir mermi atsın delerim.
Attım sesimi.
Gel. Gel. Cır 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 cır.
Al site.
O adam ar.
Adam önümde. Seni mahvetti. Sizi mahvetti.
Öyle demeyeyim de. Şey City var, dikkat. City diye gördüm ama onları.
Bot sona kaldı.
Info versene, info ver, info.
Kimsesiz. Lan info ne gerek var ben bir maçına.
Adam arkamdan vuruyor.
Makine.
Kolaydı. Şey mi? Eee mermi. Tane. İkiniz beyninizi birleşin bir uğraşın haydi.
Tamam.
Dur bakalım ortaya bir beyin çıksak mı? <laughs> Bir şey komik demedi.
Sende o bile yok.
Bir şey komik demedi. Bir
Bayağı komikti.
Yo değildi.
şey canım. İşine bak.
Komikti. Susun.
Kanka flash at tamam.
Adam olabilir ha. Oo bu inaydır ağzını yaşık ha.
Bir.
Ya niye attın bunu buraya? Ben sordum atası.
Sormama gerek var mı?
Ay yandım yandım.
Ay yanacak kendime attım.
Game sense. Adamı John Mehmet'e alalım mı?
Bombayı niye
Ay.
Şunu reportlar mısınız abi?
Oğlum kafama çok şey geldi. Amına koy.
Ya tüm oyunu kör oynadım.
Kapılar sezirdiler. Bir bakan yok mu ya? Siz ne yaptınız ben anlamadım şeyi.
Bombayı iki saat kurmadın. Senin yüzünden.
Bu arada mitten yok.
Üç kişi.
Attım flash'ık. Ben canım oyun oraya
Ya ama
Ya yeter ya.
daha dur.
yani ağzına tüküreyim.
Aa girilmez.
Nina böyle alacağım mı? Nina kaç yerim var? Nina sıfır yerim var.
Short short.
Abi zorba olma kanka.
Dur ben bu oyunu alacağım. İzle.
Tamam sağın açılacak long.
Bebeğim sağ şunu. Lan oğlum ya. Oğlum adam girmiş içi mi? Bu sizin bunların infosu niye vermiyorsun?
Ben ölüyüm. Nasıl vereceğim?
<laughs> Tamam dinle.
Ekoyum.
Buse sen utandın gibi sanki.
Ya Nida sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Oyunda yoksun zaten.
Bak. Ağzımı bozmuyorum.
Tam baktım. Ağzını bozan bir şey olacağını zannetmiyorum orada.
Ben gidiyorum short. Mid smoke atabilecek var mı?
Hem ağzını ağzını yerim ağzını yerim. Şort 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 şort. Şort çık. Biraz da flash çek. Şort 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 şort.
Smoke lazım. A W P bak.
Şort.
A W P anamı
Ya short.
Ha cırı içeri cırı içeri.
affedersin ama.
Dani için Dani için gel. Gel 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 gel. Sap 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 sap.
Ee,
Ay kutudan düştü bana ya.
Şey var.
Kur bomba kur bomba.
gelebilecek mi? Bekle.
Kur bomba.
Abla dur.
Dani. Ya bana niye bomba atıyorsun?
Gel gel gel.
Adam da öldü ama.
Abla bir tane short gelecek bu arada.
Ben ban yiyeceğim.
Tam yak.
Yemin ederim ban yiyeceğim, az kaldı.
Böyle biz nasıl alık anlamadım.
Sen bir rahat olsana.
City adam.
Buse.
City.
Kendi göstermeye gerek yok. Zaten bir starsın anladın mı?
Özür dilerim.
Böyle şey gerek yok yani.
Teşekkür ederim. Short ve city. Short ve city.
Dani bekle. Bekle. Öldün. Yalnız attı. Yalnız attı. Yalnız attı. Duymadı mı sesini?
Hangi birini alayım?
Gerçekten o no ziriyi.
Üç tane kill aldım.
Gerçekten o no ziriyi. Az ama Molotov'un sesini neye benzettin?
Benim. Ya da Danilo.
En azından arabam var. En azından arabam var.
Ay. Ha.
Arabam var ama sanayiden çıkamıyorum.
Anam arabam var. En azından arabam var.
Uzun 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 uzun.
Bak beni cerdim mal gibi oynamaya başladı.
Kanka hepsi burada ya.
Mid iki, mid iki. Ay.
Girdi. Ya.
O bir şey oynamaya bir şey. Oynamayı bilmiyorlar. Bu sorunu buna böyle salak. Ya sen ha, bu seçim, bu seçim çok iyisin.
Ya bilmek zorunda mıyım?
Yavaş sakin ol. Odaklan. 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 Sakinsin. Git bombayı da fısa. Git bombayı da fısa.
Liliş koş.
Bu şey. Bu şey.
Nilda koş.
Aa!
Anne. Bu şey. Lan bombayı da fısa.
Ay çok korktum.
Adamlar nasıl defuse diye.
Nida adama bak sen.
Nil, Nil de adama bakmıyor.
Hayır acaba elim ayağım dolaştı az önce korktum.
Oo. Ya Nilda.
Abi iki kill almışım sessiz ol.
Dur bakayım. Helal lan sana. Ama yavaş yürü oraya.
Ben gidiyorum ben gidiyorum. Solda.
Ma manzara ayağın kaymasın. Tamam bu sezim sen orada kal.
B ya da short dikkat.
Ha orada kal. Orada kal.
B var. B
Abla
Eline normal silah.
B B.
U S P alma.
mid var mı?
Ya B B.
Nilda Berjit. Tam gir içeriye.
Çok kötüsün ya.
Ya Nilda. Bak sana bir şey diyeyim mi? Abi kuşlarda ben yok. Onu koysam daha iyi oynar ha. Tam böyle ko dinle. Dinle böyle ko. Bir tane bomba al ağzından aşağı go. Go. Dani bomba al. Git ağzını. Gözüm üstüne. Nilda.
Ne?
O bombayı nasıl ölmedin?
Yüzüm beyazladı anasını sikeyim. Oh! <laughs>
Bekle.
Evet.
Ne nasıl olur?
Helal olsun.
Böyle.
Bir tane var.
Ölme.
İslam abi.
Ölme.
Yardım et. Ya.
Tamam. Sen şunu oyuna aldım.
Base'de bu ya.
Kötürüm ya.
Bezze bir şey. Adam ağzın olduğumuzu düşünüyor. Dur. Adamla gezdik önüme. Şimdi ona Ivana yapacağım.
İvana Sert'i bilmem mi? Bu one. Ya smoke mi? Sen benim beynini sikeyim. Lan anneni sikeyim.
Iy, kulağı da yok. Uy.
Ay. O bizim adam.
Ay.
Adam aşağıda değil yukarıda.
A W P'li
Yine adam solunda. Biraz sağ yapsa adam uzamış.
Şerefsiz.
Çok zor bu.
Bir şey demedim ben sana. Aynı yön verdim. Sen coğrafyada sıçtın mı Nilda? Coğrafya.
Nasıl?
Coğrafya hani.
Yo coğrafya. Bekle coğrafya notuma bakayım.
Hay hay sen coğrafyada sıçıyorsun ha. Ha bu pusula biliyor musun pusula hani sağ sol.
Evet.
<laughs> Onlar e tamam iyi o zaman iyi.
Biliyorum tabii. Rahat ol. Rahat.
Ağzım bende. Bu sizin ağzım bende. Bu sen. Siktirme bak şimdi. Bu siktir be.
Dark bakıyor.
Short'a gidiyorum.
Tamam hayatını şokunu yaşat bana.
Buraya girdiler.
Ora nere?
Hayatını şokunu.
Ay.
Oğlum adam kaçar yapımlı.
Altıma sıçıyordu.
Ağzın. Bak herkes ağzın.
Abi inanılmaz korkutucular.
Herkes ağzın. Bomba at. Bomba at. Ya da bomba. O plastik bomba. Bomba at. Bu sefer de bomba almamış ha. İyisin, iyisin bu iyisin.
Ya şerefsiz.
Adamı vur ama hem de şerefsiz adama. Bayağı iyi.
<laughs> Bayağı iyi mi? Tepkiye bak.
Ee, mermi bunları yerden mi aldın? Ee, plastikte smaşı normal yoktur.
Kendi paramla aldım bu sefer.
Senin ben yalanlarını yiyeyim. Yerden almadıysan orospu evladıyım.
Long A P ya.
Ya ne alaka?
Bak satıyoruz ha. Şşş.
Neyse buraya kadar gelmek de bir başarı. Hep e, on üçe bir bitiyor.
Bak beni bir dinle. Beni bir dinle look. Ee, Dani Merve e, üçünüz yerime lazım. Ee, bu şey. Ee, Maldini geç al be. Canım hele. Bombalar nerede? Tam girmedi hatta o.
Adamlar B.
Ha, adamlar niye ölmedi belli oldu ama nasıl be senin be yalanlarını yiyeyim. Kuşu kuşu be gidin be be. Dani go be.
Ay böyle bu söyledi.
B ben
Arkadaşlar yardım edin lütfen.
Onun biri galiba mitleyin ha.
tünel.
Gelmeye çalışıyorum.
Tünel tünel. İsem abi.
Sen gösterme gösterme. Pik atma.
Bomba bizde.
Ha pik atma.
Tamam.
Pik atmayın bak sakın.
Smoke'layayım mı burayı? Smoke'ladım.
As let, Rick, left, Rick,
Bana silahın var mı?
left.
Var var.
A K var burada.
O çok döndü ya.
O arkadan falan gelmez değil mi?
Left.
Bakıyorum ben.
Normalde buradan gelmesi lazım. Mantıken buradan gelmesi lazım.
Adam sandım bacağını. Niye vuruyorsun? <laughs> Ya reportlayın şunu.
Replesene kanki.
Öyle şıkı şıkı yapamazsın ha.
Dani
Adam sandım.
Ya öleceğiz ya.
girdi.
Helal, helal. Maçta ne vardı ha? Buse. Nilda B'den ayrılsanız yok ederim sizi. Smoke yok. Lan niye smoke yok sizde? Lan değil.
Smoke'um yok. Ver o zaman.
Abi long otoban Alo.
Kabul al.
Allah Allah.
Kabul al. Smoke vurdu.
Abi. Allah Allah.
Var, long var.
Long.
Tamam sus. Game sense.
Arabadayım.
Kan gösterme.
Nilda saldım.
Ya,
Short iki.
Etme ha.
pit var pit.
Adamlar B değil değil mi bak? Beni kandırmayın.
Abi ya.
Tamam.
Adamlar benim amıma koydu. Ya bu böyle bir şey yok ya. Boyun oynamayın. Aynen sıkız. Ha bu duvara yapış. Tam bekle, bekle, bekle. Aynen bekle. Bir, iki, üç, sık. Anlatın sık, sık. Sık.
Abi. <laughs>
Sen nerede çam?
Ya yapma ya.
Sen eli al Nilda. Tamam mı?
Bu kim oğlum?
Eyvallah.
Sen elinden geleni yap.
Ama
Nil abiyle orospu çocuğu.
ya niye beni sona bırakıyorsunuz?
Sen gayet elinden geleni yaptın.
Bence de.
Eline sağlık Buse.
Tamam basalım.
Eline.
Sizin de.